Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pufidik mi pufidik minik minik poğaça yapacağız. Malzemelerimi sayıyorum. 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz alacağız. 1 tane yumurtanın beyazı içeri sarısı dışarıya kullanacağız. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt ve un. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi öncelikle ılık suyumuzu ve ılık sütümüzü mayamız ve şekerimizle birlikte karıştıracağız. Güzel bir eriteceğiz. Sonra bunu bir kenara alacağız. Bir 5 dakika birbirine geçmesini bekleyeceğiz. Mayamız aktifleşirken yarım su bardağı suyumu ve 2 tatlı kaşığı kadar tuzumu bir derin kaba aldım. Şimdi yumurtamın beyazını buraya kıracağım. Sarısını şuraya ayıracağım. Evet arkadaşlar, kabaran mayamı yağla birlikte şimdi karıştıracağım güzelce. Daha sonra yaklaşık 3-3,5 su bardağı kadar unumu kenara aldım. Ama tabii ölçülü ölçülü yapacağız. Biraz böyle ele yapışan bir hamur olacak. Bunu karıştırıyorum ve yavaş yavaş unumu eklemeye başlayacağım. Yaklaşık 3,5 su bardağı kadar bir unumu ekledim. Şimdi elle yoğurmaya geçeceğim. Elle yoğurmaya geçene kadar bu silikon kaşıkla gerçekten çok kolay oluyor bu unu yedirmek. Kesinlikle hepinize tavsiye ediyorum. Şimdi elle biraz yoğurayım. Hemen size kıvamını göstereceğim. Evet arkadaşlar, kıvamı bu şekilde. Yaklaşık 4 su bardağı kadar un koydum. Yavaş yavaş koydum. Sizin ununuzun markasına göre, şeyin türüne göre tabi değişir. Ama kıvam bu. Hani böyle hafif ele yapışacak bir şekilde. Bunu şimdi bir 40-45 dakika en az dinlendireceğim ağzını kapatıp. Daha sonrasında da beraber şekillendiririz. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Şöyle göstereyim. Güzel kabarmış. Azıcık da hamur yapmıştım zaten. Çok olmasın diye. Bakın. Şimdi toparlayacağım. Küçük küçük bezeler yapacağız. İçine hiçbir şey koymayacağım. Sade puf poğaça yapacağız. Üzerine yumurta süreceğim. 170 derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim.
Kızlar çocuk uyandı. Ben çok güzel şekillendirip dizemedim. Ama bu şekilde de bir 5 dakika en az 10, işte 5-10 dakika tepsi mayasına bırakacağım. Daha sonrasında yumurtasını sürüp fırına süreceğim. Evet arkadaşlar, tepsi mayam oldu. Şimdi yumurtalarını süreceğim. Fırınımda açtım. Ondan sonra pişireceğim. Şöyle azar azar, ben çok yumurtalı sevmiyorum. Hepsine süreceğim şimdi. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Bakın. Tabii şimdi size pufluğunu gösteremem. Biraz soğuduğu zaman birlikte bakarız. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı biraz dinlendirdim. Bakın sıcacık daha şu anda ama asla hamur değil. Pufidik pufidik. Şöyle. Hatta sizin için bir ısırık alıyorum. Bakın. Muhteşem oldu gerçekten. Yapan herkesin eline sağlık. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Herkese kolay gelsin.